Evet arkadaşlar, Elif'in kanalına hoş geldiniz. Elif size, size şimdi Elsa'yı neden bu kadar çok sevdiğini anlatacak. Evet Elif, Elsa'yı niye bu kadar çok seviyorsun?
Çünkü kartopu oynamayı çok seviyorum.
Elsa kartopu mu oynuyor?
Evet. Bazen kartopu oynuyor, bazen de saray yapıyor.
Saray yapıyor. Nasıl yapıyor sarayı? Kimle yapıyor?
Kendisi.
Peki Elsa'nın başka hangi arkadaşları var?
Anna, Sven, iki tane Sven arkadaşı var.
Sen Elsa'nın sinemasını izledin mi?
Evet.
Ne, ne vardı orada?
Orada Elsa vardı, Anna vardı. Elsa'nın babası vardı, annesi vardı.
Ben hiç izlemedim, biliyor musun? Güzel mi?
Hı.
İzlemem gerekiyor mu?
Hı, İzlersin. Güzel, çok güzel.
Beğenir miyim?
Beğenirsin.
Şimdi seni burada izleyen arkadaşların da merak etmiştir. Onlar da izlesinler mi?
Evet. İzlesinler.
Başka ne söylemek istersin arkadaşlarına?
Hmm.
Başka neyi izlesinler?
Hmm. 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 Mickey Mouse. İsterseniz görebilirler.
Güzel mi o da?
Evet. O da çok güzel. <laughs> Çok komik bir şeyler söylüyor. Ama aslında konuşamıyor. Hiçbir şey söyleyemiyorlar. Sadece, sadece böyle kafalarını sallayarak bir şeyler anlatıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Peki arkadaşlarına el salla o zaman.
Görüşürüz.